Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizinle beraber arkadaşlar yeni bir stadyum haritasıyla daha birlikteyiz. Artık yeni bir seriye başlıyoruz. İzleyici haritaları şeklinde arkadaşlar. Ee, siz bana yapmış olduğunuz stadyumları e, atabilirseniz ben de bu şekilde bu seride e, video çekmeye özen göstereceğim. Yani atılan her stadyumu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Pocket Edition olabilir yoksa e, bilgisayar üzerinden atabilirsiniz bana. Her şekilde stadyum haritamızı videosunu çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bugün Muhammed Emre arkadaşımızın yapmış olduğu stadyumla birlikte e, bu serimize başlıyoruz arkadaşlar. Bana Instagram üzerinden ulaşmıştı kendisi. Evet, şimdi stadyumumuzu gezmeye başlayabiliriz. Bu şekilde Türkiye yazısıyla e, giriş var. Türk bayrağı. Hemen buradan giriyoruz. Burada pasörlük kontrol noktaları var. Görmüş olduğunuz üzere. Evet, pasörlük kontrol noktalarımız. Şimdi içeri girebiliriz. Evet, düğmeler bu arada büyük olabilir. Pocket Edition'a pek alışık olmadığım için bu şekilde oynamaya çalışıyorum. Deplasman takım soyunma odamız var bu şekilde. Evet, çim sesi biraz yüksek gelebilir. Gerçekten güzel bir soyunma odası olmuş. Yani benimkilerden daha güzel. Ben zaten pek fazla uğraşmıyorum yapmış olduğum stadyumlarda. Ee, şeylerden dolayı. Yani soyunma odalarına pek uğraşmak istemiyorum. dört iki iki şeklinde bir soyunma odası ama güzel bir dizayn olmuş. Ben bu dizaynı kendi stadyumlarımda kullanabilirim. Arkadaşım izin verirse tabii.
Evet, hemen de ev sahibi takım soyunma odasına geçiyoruz. Ev sahibi takım soyunma odamız da bu şekilde. Burada da dört üç bir şeklinde bir diziliş yapılmış. Diziliş mi o herhalde? Diziliş diye tahmin ediyorum ama tam on bir kişiyi tamamlamıyor. Bir sıkıntı olmuş orada. Neyse, önemli değil. Yolumuza devam edelim. Bu şekilde oyuncular soyunma odalarından çıkıyorlar ve stadyumumuza giriş yapıyorlar. Evet, stadyumda bu şekilde gerçekten iki katlı pocket dışında yapılması zor bir stadyum arkadaşlar yani. Kalelerimiz güzel. Saha çizgileri güzel. Şimdi bir de buradaki bir girişimiz var. Bu girişten de hemen bakalım nereye gidiyor. Bu girişimizde sadece kongre üyeleri girebilir şeklinde bir uyarımız var. Toplantı salonu kongre üyelerinin girebileceği bir toplantı salonu. Evet, mikrofonlar var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada da toplantı için oturulacak yerler. Burada toplantıya başkanlık eden kişi güzel bir kongre üyeleriyle sohbet, muhabbet içinde takımın geleceğini konuşurlar <laughs> arkadaşlar. Bu tarafa pek fazla giriş yapmamış arkadaşımız. Ama güzel. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çatı tasarımına geçelim. Hemen çatı tasarımı gerçekten güzel bir çatı tasarımımız var. Böyle, e, fenerlerle dizayn edilmiş. Üzerinde taş basamak var. Gerçekten hoş durmuş yani taş basamak çatı üzerinde. Aynen, yani güzel bir stadyum arkadaşlar. Ee, Muhammed Emre kardeşimizin eline sağlık diyelim. Kanalın linki zaten açıklamada olacak. Hmm, oradan da kendisini takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Bu, bu güzel stadyumu inceledik beraber. Ee, siz de dediğim gibi e, bana aşağıda açıklama kısmındaki Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Oradan benimle iletişime geçerek e, bu haritaları bana gönderebilirsiniz. Ben de bu haritaları incelerim. Teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Yes, that's the part you always show. You're too curious. Maybe you should take it slow.